Bitlis Nurşin ilçesi oluyor. Burada Tarikat-ı Nakşibendi'den Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri ve Muhammed Diyaüddin Hazretleri burada meftun bulunmaktadırlar. Cenab-ı Allah-u Teala'ya şükürler olsun. Buraya 2010'un 8. ayın birinde inşaata başladık. Bugün ise 2011'in 2. ayın 15'idir. Bu tarihte bitirmiş bulunmaktayız. Bu görmüş olduğunuz kemer daha önce daha çok değişikti. Ama şimdiki yeni hali Allah-u Teala'ya şükürler olsun bu şekle girmiştir. Şimdi inşallah yavaş yavaş yapmış olduğumuz bu eserin merdivenlere doğru çıkarak yapılan bu eseri, tarihi bir eseri hep beraber izleyeceğiz. Buyurun. Burası kapalı olan Fatma Anne'nin markatı oluyor. Burası malumunuz açık olan Abdurrahman-ı Dahi, Muhammed Diyaüddin Hazretleri, Şeyh Maşuk Efendi Hazretleri bulunmaktadır. Şimdi içeriye girdiğimiz zaman buyurun.
Burada bulunan Abdurrahman Tagi Hazretleri'nin eşi Fatma annemiz bulunmaktadır. Şimdi burada bulunmakta olan birincisi şuradaki Şeyh Maşuk Efendi, Abdurrahman Tahi Hazretleri'nin torunu olmaktadır. İkincisi olan, o büyük olan Abdurrahman Tahi Hazretleri Katasallahi. Diğer öbür sarıkta olan, ortada bulunan Şeyh Muhammed Diyadin Hazretleri'dir. Hemen onun sol tarafında olan Muhammed Diyadin Efendi Hazretleri'nin eşi annemiz oluyor. Bu taraftaki bulunan üvey annesi, karşıda bulunan da Abdurrahman Tahi Hazretlerimizin, Muhammed Diyadin Hazretleri'nin kızı olmaktadır.
Kaç kişi varız? 8-10 kişi var. Özgürler arabası var.